Bir pazar gününden sizleri selamlıyoruz. Bugünkü konumuz bana sıklıkla sorduğunuz işletme bölümüne yönelik özellikle doktora yapan arkadaşlardan böyle bir talep geldi. Master ve doktora özgün tez konuları neler olabilir? Bunun videosunu çeker misiniz diye bir talepte bulundunuz. Ben de bugün bu konu üzerine sizlere araştırmalarımı sunmak istiyorum. Arkadaşlar, daha evvelki videolarda sizlere hep şunun bilgisini verdik. Bir özgün tez konusu nasıl yaratılır? Öncelikle çalışmak istediğiniz bir alan olmalı. Örneğin işletme bilim dalında çalışmak istiyor iseniz işletme alanı bakın çok geniş bir alan. Dolayısıyla anahtar kelimeleri belirlemenizde fayda var. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Şimdi işletme bilim dalındaki örnek tez konuları kapsamında sizlere şu özel bilgiyi öncelikle vermek istiyorum. Değerli arkadaşlar, 2019-2020 yani son 2 yılda özellikle Ulusal Tez Merkezi'ne giren tüm tezleri taramanızı şiddetle tavsiye ederim. Orada hangi alanlarda insanlar çalışmış ve akademiye ne tür katkılar sunduğunun mutlaka bir yansımasını göreceksiniz. Benim şahsi izlenimim şudur. Özellikle doktora tezleri için söylüyorum. 2019 ve 2020 yılları arasında çok sağlam tez konuları yazıldı. Gerçekten daha evvelki yıllarda da muhtemelen iyi konular yazılmıştır ama ben hemen hemen bütün yıllara baktığım için sizlere de zaten bu videoyu o şekilde hazırlıyorum. Araştırmış bir şekilde hazırlıyorum. 2019-2020 yılları arasındaki doktora tez konuları çok yapıcı, literatüre katkı sunan ve çok yaratıcı konular. O nedenle sizin de bu geleneği sürdürebilmeniz adına yaratıcı tez konuları seçmenize fayda var. Peki nasıl ideal tez konusu yaratırım? Bakın master ve doktora yani lisansüstü yapanlar açısından sizlere şu teknik bilgiyi vermek istiyorum. Bakın işin püf noktası şu. Bir konu yaratırken öncelikle anahtar kelimeler seçmeniz gerekir. Nedir bu anahtar kelimeler diye soracak olursanız ben size ufak bir örnek, yani küçük bir perspektif olması adına ilgili anahtar kelimeleri hazırladım. Mesela işletme bilim dalında örgütsel sinizm, örgütsel bağlılık, motivasyon, örgütsel davranış, mobbing, liderlik modelleri, bütün liderlik modelleri bu arada, dönüşümcü liderlik, hizmetkar liderlik, bunların hepsi etik liderlik, reklam, tüketici davranış modelleri. Çalışmak istediğiniz anahtar kelimeleri bir kağıda yazıyorsunuz. Tabii ki birden fazla olması gerekir. Bir tane de olabilir, hiç önemli değil. Önemli olan yapacağınız analizin kapsamıdır, boyutudur bakın. Yani literatürde 3 aşağı 5 yukarı akademik perspektifinizi ortaya koyarsınız ama önemli olan analizin sağlamlığıdır biliyorsunuz. Hem master hem doktora konularında ve sosyal bilimlerin tüm alanlarında da bu şekildedir. Yani birden fazla bakın 3 veya 4 veya birkaç tane anahtar kelime üzerinde bir fikre sahipseniz zaten özgün bir tez konusu ortaya çıkartırsınız. Hemen örneklerle başlayalım.
Şimdi ilk örneğimiz örgütsel bağlılık ile örgütsel adalet arasındaki ilişkinin kuramsal boyutuyla ele alınması. Şimdi arkadaşlar bakın buradaki anahtar kelimelere, keywordlere bakalım. Bir örgütsel bağlılık, iki örgütsel adalet. Nedir? Ben bu ikisi arasındaki ilişkiyi kuramsal boyutuyla ele almak istiyorum. Sadece kuramsal boyutuyla ele almak zorunda değilim. Bunun üzerine bir uygulama yapabilirim ve uygulamam nitel analiz olabilir bakın. Özellikle doktora yapıyorsanız ya nitel analiz, yani nicel analiz de yapabilirsiniz. Eğer nicel analiz yapacaksanız 500'ün üzerinde bir anket verisi toplamanızı tavsiye ediyorum ki daha kapsamlı olsun. Hem de nitel ve nicel analizi birlikte yapabileceğiniz bir tez konusu. Yani bir kamu kurumu üzerinde bir araştırma yapılabilir. Örgütsel bağlılık ve örgütsel adalette bir özel şirket üzerinde veya işte bankacılık sektöründe dahi bir uygulama yapabilirsiniz. Hemen ikinci konumuza gelelim. İkinci konumuz doktora seviyesinde bir konu. Reklam uygulama esasları açısından tüketicilerin satın alma davranışları ile reklama karşı tutumlarının Türk hukuku ve Avrupa Birliği hukuku açısından karşılaştırmalı analizi. Bakın buradaki anahtar kelimeniz reklam, tüketicilerin satın alma davranışları, reklama karşı tutumlar. Görüldüğü üzere 3 tane anahtar kelime üzerinden hem Türk hukuku hem de Avrupa Birliği hukuku açısından karşılaştırmalı bir analiz yapacaksınız. Dolayısıyla sadece reklam devreye girmiyor. Bakın reklamı zaten anlatacaksınız. Ama reklamın uygulama esasları yönünden siz tüketicinin satın alma davranışıyla reklama karşı tutumlarını inceleyeceksiniz. Ve çok şık bir şekilde hukuki bir boyutunu sergileyerek Türk hukuku ve Avrupa Birliği hukuku açısından karşılaştırmalı bir analizde bulunacaksınız. Çok şık bir konu, gerçekten çok ağır, çok güzel bir konu. Master öğrencileri de böyle bir konuyu tercih edebilirler. Karşılaştırmalı analiz kapsamında. Yapmanız gereken şey arkadaşlar, klasik bir işletme tezi yazacaksınız. Akabinde karşılaştırma yapmanız gerektiği yerde, yani bir nicel nitel analiz yapmıyorsunuz. Ancak Türk hukuku ve Avrupa Birliği hukukunu kuramsal yönden değerlendirip ciddi bir karşılaştırma yapmanız gerekir. Bunun için de hem Türk hukukundaki ilgili kanunlara hem de Avrupa Birliği hukukunu incelemeniz, okumanız gerekir. Bu konuyla ilgili inanılmaz derecede çok fazla kaynak var. Ben bu konuyu doktor yapan arkadaşlara özellikle tavsiye ederim. Üçüncü konumuz beyaz yakalılara uygulanan mobbing davranışlarının örgütsel davranış ve örgütsel bağlılık üzerindeki etkisi. Anahtar kelimeler neler? Mobbing, örgütsel davranış, örgütsel bağlılık. Arkadaşlar 3 tane değişkeniniz var bakın. Bu 3 değişken üzerinde sizler bir analiz yapacaksınız. Hedef kitlenize beyaz yakalılar. Bakın bu da güzel bir konu. Nitel analiz, nicel analiz veya her ikisine de uygun bir analiz türüdür. Dördüncü konu başlığımıza gelelim. Franchise işletmeleri kapsamında sosyo-kültürel faktörlerin yeri ve önemi. X şehrinde bir uygulama, herhangi bir yerde bir uygulama yapabilirsiniz.
Kurum kültürünün veya örgütsel sinizmin iş tatmini etkileri. Görüldüğü üzere burada da 3 tane değişkeniniz var, anahtar kelimeniz var. Değişkenleri sıralayalım. Kurum kültürü, örgütsel sinizm, iş tatmini. Bakın 3 tane burada tam 3 tane değişkeniniz var. 3 değişken arasındaki ilişkiyi inceleyeceksiniz. Daha doğrusu 2 değişken olan kurum kültürü ve örgütsel sinizmin iş tatmini üzerindeki etkilerini inceleyeceksiniz. Literatürü yazarken arkadaşlar 3 tane bir kere ana bölümünüz olması gerekir. Birincisi kurum kültürü, ikincisi örgütsel sinizm, üçüncüsü iş tatmini etkileri. İçindekiler kısmı hazırlarken bu sıralamayla konu sıralamasına göre gitmeniz gerekir. Dördüncü, beşinci ve altıncı bölümlerde de artık analiz yapacaksınız. Sosyal hizmet kurumlarında, bakın bu da çok sağlam bir doktora konusu olabilir. Hizmetkar liderlik modelinin iş doyumu, yaşam doyumu ve tükenmişlik üzerine etkilerinin incelenmesi. Ben doktor öğrencisi olmuş olsaydım bu tarz bir konu tercih ederdim. Neden bu tarz bir konu tercih ederdim arkadaşlar? Sosyal hizmet kurumlarındaki hizmetkar liderlik modelini bir kere ele alacağım. Dolayısıyla benim hedef kitlem sosyal hizmet kurumları. Hizmetkar liderlik modeli de aslına bakarsanız bir dönüşümcü liderlik modeli veya bir etik liderlik modeli gibi çok sık ele alınan bir konu değil. Yani hizmetkar liderlik yazarsanız görece diğer tezlere göre daha az sayıda kalacaktır. Dolayısıyla spesifik bir alan. İş doyumu, yaşam doyumu, tükenmişlik. 4 tane sizin burada değişkeniniz var. 1 hizmetkar liderlik, 2 iş doyumu, 3 yaşam doyumu, 4 tükenmişlik. Bakın bu 4 tanesini değiştirebilirsiniz. Ben burada bir örnek kapsamında size sunuyorum. Yani iş doyumu, yaşam doyumu olmaz da farklı bir şey olabilir. Yani örgütsel bağlılık koyabilirsiniz, örgütsel sinizm koyabilirsiniz. Tükenmişlik yerine motivasyon koyabilirsiniz. Bunlar sadece dediğim gibi örnek mukabilinden sizlere sunuyorum. Devam edelim arkadaşlar. Örgütsel bağlılık ve iş doyumu ilişkisine yönelik bir araştırma demişiz. Bakın iki tane değişkenimiz, iki tane anahtar kelimemiz var. Örgütsel bağlılık ve iş doyumu. Görüldüğü üzere bir konu başlığı yaratmak gerçekten sanıldığından daha kolaydır. Önemli olan değişkenleri belirlemek. Zaten önce değişkenleri belirleyip sonra konuyu oturtursanız göreceksiniz onlarca konu yaratabileceksiniz rahat bir şekilde. Diğer konuya bakalım. Lüks tüketimin çeşitli kültür ve farklı pazarlarda algılanan değeri. Bu da son zamanlarda ele alınan, sıklıkla ele alınan konulardan bir tanesi. Lüks tüketim arkadaşlar farkındasınız. Her ne kadar ekonomiler krize dahi olsa lüks tüketim hayatımızın hemen her döneminde özellikle tüketicinin satın alma davranışına yön veren kavramlardan bir tanesi. Şimdi bakın burada çeşitli kültür ve farklı pazarlar diyoruz. Demek ki sadece Türk kültürünü incelemeyeceğiz. Farklı kültürlere de adapte olan bir lüks tüketim modeli yaratacağız. Yani farklı kültürler açısından lüks tüketimi inceleyeceğiz ve de algılanan değeri, yani buradaki anahtar kelimelerden bir tanesi algılanan değerini sunacağız. Çok güzel bir konu. Hem master hem doktora konusu için çok şık bir konu olmalıdır.
Analizi de yine hocanızla birlikte belirleyeceksiniz muhtemelen nasıl bir analiz yapmanız gerektiğini. Örneğin Türk kültürüyle Avrupa kültürü karşılaştırmalı olabilir. İşte Türk kültürü, Azerbaycan kültürü, İran kültürü, ne bileyim Orta Doğu'ya da açılabilirsiniz ve Avrupa'ya da açılabilirsiniz. Liderlik modeli uygulamalarının yaşam tatmini ve duygusal zeka üzerindeki etkileri. Arkadaşlar şimdi genellikle liderlik modelleri yaşam tatmini, işte ne diyebiliriz başka? Çok fazla var, o yüzden şey yaptım, ikilemde kaldım. Motivasyon, tükenmişlik. Bakın bunlar üzerindeki etkileri çok sıklıkla yapılan konulardan bir tanesi. Ben buraya duygusal zekayı ekledim. Neden? Çünkü liderlik modeli uygulamalarının duygusal zeka üzerindeki etkisi neredeyse hiç araştırılmadı. Bu yüzden bu konu literatüre katkı sunmaya aday bir konudur. Marka sadakatinin ve marka bağlılığının veya marka imajının, bakın bu üç kavramı aynı anda kullanabileceğiniz gibi ikisinden, üçünden birini de seçebilirsiniz veya ikisini yan yana getirirsiniz. Marka sadakati ve marka bağlılığının tüketicinin satın alma kararı üzerindeki etkisi. İşletme bilim dalında master veya doktora yapıyorsanız tüketicinin satın alma kararı, yani arkadaşlar bir değişken olarak satın alma kararı veya tüketicinin satın alma niyeti çok önemli, sıklıkla ele alınan konulardan bir tanesidir. Sizin buradaki amacınız özellikle analizde fark yaratmak olmalıdır. Bu tarz bir konu ele alıyorsanız. Analizinizin birazcık farklılık arz etmesi gerekir ki ön plana çıkabilirsiniz. Çünkü tüketicinin satın alma kararı, tüketicinin satın alma niyeti çok fazla işlenen konulardan bir tanesidir. Ruhsal liderlik modelinin iş tatmini ve örgütsel bağlılık üzerindeki etkilerinin incelenmesi. Farklı kuşaklar üzerine bir inceleme. Burada da ruhsal liderlik modeli son 2 yılda, yani 2019-2020 yılları arasında çok sık ele alındı demiyorum. Ben sadece birkaç tez gördüm ve o tezleri de incelediğim kadarıyla çok güzel bir doktora tezi çıkabilir bu konuyla ilgili. Master tezinde de çok güzel bir tez çıkabilir. Biraz sayfa sayısı fazla olabilir. Ruhsal liderlik modelinin iş tatmini ve örgütsel bağlılık üzerindeki etkisi. 3 tane bakın değişkenleri sayalım. 1. Ruhsal liderlik, 2. İş tatmini, 3. Örgütsel bağlılık. Farklı kuşaklar üzerine bir inceleme yapıp geniş bir doktora tezi yapabileceğiniz gibi sadece Z kuşağı veya sadece X kuşağı veya karşılaştırmalı olarak işte X ve Y kuşağı üzerine bir inceleme yapabilirsiniz. Hem nitel hem nicel analize uygundur. Zaten benim burada ele aldığım bütün konular hem nicel hem de nitel analize uygundur. Bunu belirtmekte fayda var. Her videomda zaten belirtiyorum. Son konu olarak da, son konu değilmiş, bu slaytın son konusu. Üçüncü nesil üniversiteler arkadaşlar. Bu da bir doktora konusudur. Master'daysanız eğer, yüksek lisans yapıyorsanız bence böyle bir konunun, yani bu konu için mutlaka zamanınız olması gerekir. Yoksa yüksek lisansınızı uzatırsınız, onu söyleyeyim.
Neden derseniz 3. Nesil üniversite dediğimiz şey bir tasarıdır. Kolaylaştırıcı ve engelleyici faktörler ile başarı unsurlarının belirlenmesine yönelik üniversite paydaşları üzerine bir araştırma. Arkadaşlar bu analiz, daha doğrusu bu doktora çalışması yapıldı. Benim buraya koymamın nedeni şu. 3. nesil üniversiteler üzerine neredeyse bir ya da iki çalışma var doktora bazında. Dolayısıyla eğer doktoradaysanız bu konu üzerinde çalışabilirsiniz. Başta tabii ki biraz değiştireceksiniz. Burada arkadaşımız PESTEL analizi yapmış ve 500'ün üzerinde bir veri toplamış. Çok da güzel olmuş. Üniversite paydaşları üzerinde verilerini toplamış. Analizi gerçekten çok sağlam. Bunu YÖKTEZ'den bu konuya ulaşabilirsiniz. 3. nesil üniversiteler yazarsanız doktor yapan arkadaşımızın tezine ulaşabilirsiniz. İçeriğini biraz okursanız zaten ne kadar sağlam, ne kadar ilgi çekici ve Türkiye'de hemen hemen hiç ele alınmayan bir konu olduğunu görürsünüz. 3. nesil üniversite dediği kavram da bir tasarıdır. Burada tamamen kişisel yaratıcılığınızı ön plana çıkartan ve sizi diğer doktora yapan öğrencilerden farklılaştıran konulardan bir tanesidir. Bilginiz olsun. Bunu özellikle koydum ki sizde bir bakış açısı, bir perspektif olsun. Devam edelim. Müşteri tatmini, bireysel yenilikçilik, algılanan kullanım rahatlığı ve fiyat duyarlılığının alışveriş amacıyla kullanılan mobil uygulamalar perspektifinin incelenmesi. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz artık bir sürü işte gardırop var, Trendyol var, işte bir sürü internet sitesi var. Özellikle alışveriş amacıyla kullanılan mobil uygulama kapsamında. Hani ikinci el kıyafette biliyorsunuz işte Moda Cruise var, Gardırop var, bu tür uygulamalar var. Ben buraya ikinci el kıyafet yazmadım. Alışveriş amacıyla kullanılan mobil uygulamalar. Dolayısıyla işte akla ilk gelen işte hepsi burada Trendyol uygulamaları veya işte Morfibo gibi uygulamalar. Bunların perspektifinde bir değerlendirme yapacaksınız. Müşteri tatmini, bireysel yenilikçilik, algılanan kullanım rahatlığı ve fiyat duyarlılığı görüldüğü üzere 4 adet değişkeniniz var arkadaşlar. Dediğim gibi değişkenlerin sayısını indirebilirsiniz çok fazla gelirse veya bu şekilde de kalabilir veya yer değiştirebilirsiniz. Bu da güzel bir tez konusu olarak hem doktora hem de yüksek lisansa ben tavsiye edebilirim. Çünkü çok fazla mobil uygulama var biliyorsunuz. Bunu nitel analiz kapsamında incelerseniz bir yenilik yaratmış olursunuz. Kişilik özelliklerinin yaşam doyumu, iş, aile, yaşam çatışması ve tükenmişlik veya motivasyon üzerindeki etkilerinin incelenmesi. Arkadaşlar işletme bilim dalındaysanız kişilik özellikleri de sıklıkla ele alınan konulardan, değişkenlerden bir tanesi. Kişilik özelliklerinin yani kişinin yaşam doyumunu nasıl etkiler? Tükenmişliğini veya motivasyonunu nasıl etkiler? Veya iş, aile, yaşam çatışması nasıl etkiler? Bunun üzerine bir inceleme yapabilirsiniz. Herhangi bir X kurumunda yapabileceğiniz gibi işte atıyorum X üniversitesindeki 4. sınıf öğrencileri üzerine bir uygulama yapabileceğiniz gibi herhangi bir sosyal hizmet kurumu veya bir kamu kurumu da olabilir.
İş stresinin, tükenmişlik duygusunun işten atılma niyeti üzerindeki etkileri. Arkadaşlar iş stresi ve tükenmişlik duygusunu burada ele alıyoruz. İki tane değişken var. Bunu üçüncü bir değişken olan işten ayrılma niyeti üzerindeki etkisini inceliyoruz. Ben burada bankacılık sektöründe bir uygulama olarak ele almışım. Dolayısıyla her iki analiz türüne de uygundur. Bakın burada yer alan bütün konular tüm analizlere uygundur bu arada. Fakat doktora yapıyorsanız arkadaşlar lütfen verilerinizi 500'ün üzerine toplamaya gayret edin. Ne kadar çok veri o kadar daha sağlıklı sonuçlara sizi götürecektir. Biliyorum ki doktora tezlerinin tartışma ve sonuç bölümü, özellikle tartışma, sonuç, öneriler kısmı en azından bir 30 sayfaya yaklaşmalı. Her unsuru tartışmalısınız. Bakın analiz demiyorum. Sadece tartışma ve öneriler kısmının neredeyse 20'nin üzerinde olması gerektiğini, yani 25-30 sayfanın ideal olabileceğini söylüyorum. Konuya bağlı olarak değişir. Zaten 500'ün üzerinde bir uygulama yapıyorsanız arkadaşlar 30 sayfa bile az kalacaktır tartışma kısmı için. Sağlam bir tartışma koymak istiyorsanız dediğim gibi böyle derinliği olan, daha fazla değişkeni olan bir konu tercih etmenize fayda var. Şimdi diğer konuya gelelim. İş stresinin ve tükenmişlik duygusunun işten ayrılma niyeti üzerindeki etkileri. Bunu söylemiştim. Bankacılık sektörü üzerine bir uygulama olduğunu söylemiştim. Hemen farklı bir konuya geçelim. Küresel finans teknoloji sektöründe ortaya çıkan yeni girişimlerin ekonomik ve teknolojik belirleyicileri. Bu da arkadaşlar birazcık dediğim gibi özellikle son yıllardaki teknolojik gelişmelere bağlı olarak çok sevdiğim konulardan bir tanesi. Bu konunun çok benzeri, hatta aynı konu başlığı bile olabilir. Çünkü bu konu yapılan bir konudur. Çok net olarak hatırlıyorum. Finans sektörünü ele almış, yani küresel finans teknoloji sektörünü ele almış arkadaşımız. Burada yeni girişimlerin ve teknolojik belirleyicilerin birbirleriyle olan ilişkilerini incelemiş. Güzel bir tez konusu ortaya çıkmış. Bu da işletmede güzel farklı tez konularından bir tanesidir. Hemen diğer konuya geçelim. Ürün konumlandırmanın Z kuşağı üzerine etkilerini araştırması. Biliyorsunuz işletme bilim dalı kuşaklar üzerine araştırmayı çok seven bir bilim dalıdır. Dolayısıyla burada Z kuşağını tercih etmiş ve ürün konumlandırma buradaki anahtar kelime olarak ortaya çıkmakta. Hemen son 3 konu üzerinde de devam edelim arkadaşlar. Enerji yönetimi ve muhasebesi. Bu da enerji ile işletmenin ortak izdüşümünde olan bir konudur. Enerji yönetimi ve muhasebesi, sürdürülebilir enerji yönetimi için faaliyet tabanlı maliyetleme modeli. Arkadaşlar bu master için bence çok uygun değildir. Daha çok doktora yapan arkadaşların daha fazla zamanı olacağı için böylesine ağır konular doktoralara daha çok yakışır. Ben daha çok yakıştırıyorum açıkçası. Çünkü 2 yıllık master sürecinizde bir yılınız zaten ders dönemiyle gidecek ve son bir yıl içerisinde bu tezi yazabilmeniz için Kendinizi sadece tez yazmaya adamış olmanız gerekir. O nedenle dediğim gibi ya da bu konu üzerinde daha evvel çalışan hocanızla sürekli olarak işbirliği içerisinde, danışman hocanızla işbirliği içerisinde olmanız gerekir ki böylesine ağır bir konu yazabilirsiniz. Örgütsel bağlılık, örgütsel güven ve kişiliğin duygusal emeğe etkileriyle işten ayrılma niyeti arasındaki ilişkinin incelenmesi. Arkadaşlar bu da en başta belirtmiş olduğumuz anahtar kelimeler olan örgütsel bağlılık, örgütsel güven ve kişiliğin duygusal emeğe etkileri, duygusal zekaya etkileri neden olmasın. Aynı zamanda işten ayrılma niyeti arasındaki ilişkinin incelenmesi. Görüldüğü üzere anahtar veya değişkenlerimizi sayalım. Örgütsel bağlılık, örgütsel güven, kişilik, duygusal emek, işten ayrılma niyeti. Bunlar arasında bir kombinasyon yaparak güzel bir tez konusu ortaya çıkmış. Son olarak da çok klasik bir master konusudur. Kadın yöneticilerinin liderlik özelliklerinin çalışan performansına etkileri. Burada arkadaşlar literatür kısmında yapmanız gereken şey şudur. Liderlik özelliklerini tek tek alt başlıklar halinde inceleyeceksiniz. Daha sonra çalışan performansını ayrı bir özür dilerim, ayrı bir başlık altında, ana başlık altında inceleyeceksiniz. Daha sonra analiz bölümünde kadın yöneticilerinin liderlik modellerinin çalışan performansına etkilerinin bir analizini yapacaksınız. Anket yapabilirsiniz. Bu daha çok ankete uygun bir bence araştırma konusu. Araştırma sorunsalı olarak yani nicel analize daha uygun ama nitel analize yapmak istiyorum derseniz o zaman kadın yöneticilerle derin mülakat yöntemine başvurabilirsiniz. Çok da güzel olur. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz işletme bilim dalı çok geniş bir alan. Dolayısıyla bankacılık ve finans alanına kayan bazı konular var. Ben bunlara ilişkin de örnekler hazırladım sizin için. Bir perspektif olması adına. Birincisi bireysel yatırımcıların finansal risk algısı üzerine bir araştırma. Bireysel yatırımcılar, melek yatırımcılar son yıllarda çok ünlendi, çok fazla incelenen konulardan bir tanesi. Sizler de bu konuyu inceleyebilirsiniz. Bana kalırsa çok fazla finansa girmeden incelediği için ben bu konuyu aldım. Yani özellikle finans biliyorsunuz çok ağır bir alandır. Çok fazla işlem gerektiren bir alandır. Bankacılık da keza aynı şekilde. Fakat burada yer alan konular biraz daha hafif, çok fazla finansa ve bankacılığa kaymayan ama onlarla da kesişim yani izdüşüm alanında olan konular olarak adlandırılabilir. Yine mesela Çin'i örnek vermişiz. Çin'in herhangi bir X bölgesinde yer alan bir üretim tesisinin toplam kalite yönetimi uygulamalarının işletme performansına etkilerinin incelenmesi. Farklı, yani Çin örneğini neden verdim bilmiyorum. Türkiye örneği de olabilirdi. Herhangi bir ülke örneği işte Rusya'nın atıyorum Sibirya bölgesinde yer alan bir üretim tesisinin toplam kalite yönetimi uygulamalarının tabii böyle farklı bir ülke ele aldığınız zaman orada dediğim gibi bir araştırma yapabilecek, yani toplam kalite yönetimi uygulamalarını araştırabileceğiniz, verileri toplayabileceğiniz bir saha olması gerekir ki yapabilirsiniz. Yoksa Türkiye'de de herhangi bir bölgeyi tercih edebilirsiniz.
Ben doktora da olmuş olsaydım mesela Çin'in herhangi bir bölgesiyle Rusya'nın atıyorum Sibirya bölgesi veya işte Tomsk veya Novosibirsk gibi şehirlerinde yer alan bir üretim tesisinin toplam kalite yönetimi uygulamalarını incelemek isterdim açıkçası karşılaştırmalı olarak. Hatta değişen yıllara varan bir araştırma yapabilirdim. Yani nicel analiz yapabilirdim. Dördüncü konumuz şirketlerin kar zarar indeksleri ölçütünde finansal oranları üzerine bir araştırma. Borsa İstanbul uygulaması. Bu da oldukça güzel bir konu arkadaşlar. Birazcık daha finans tabanlı bir konudur. Dikkatli olunması gerekir. Biraz finans temeli gerektiren bir konudur ama güzel bir konudur. Böyle bir konuda tercih edebilirsiniz. Sermaye piyasasında maliyet ve fiyat etkinliği. Bu da aynı şekilde finansa yakın bir konu. Sermaye piyasalarını incelemeniz gerekecek. Maliyet ve fiyat etkinliği açısından bir karşılaştırma yapmanız gerekecek. Katılım bankacılığının tercih edilme nedenleriyle kalite incelenmesi. Arkadaşlar katılım bankacılığı da son yıllarda, özellikle son 5 yıl diyebilirim, çok fazla incelendi. Katılım bankacılığının üzerine hala yazılıp çiziliyor. Çok fazla aydınlanması gereken alanlar var. Katılım bankacılığı tartışmalı bir bankacılık sistemi. Türkiye'de neden tercih ediliyor? Avrupa'da işte ne zaman başladı katılım bankacılığı sistemi? Karşılaştırmalı bir analiz yapabilirsiniz. Kalite boyutu açısından bir değerlendirme yapabilirsiniz. Çok da güzel, çok şık bir tez konusu olmaya adaydır. Şimdi biliyorsunuz işletme ana bilim dalının bir de pazarlama alanı var. Yani bir de pazarlama boyutu var. Dolayısıyla işletmenin ne kadar geniş bir bilim dalı olduğunu buradan rahatlıkla anlayabilirsiniz. Pazarlamada neyi ele alabilirsiniz? Sorunsalını şöyle açıklayayım. Bir kere pazarlama arkadaşlar, ilk konumuz postmodern pazarlama. Postmodern pazarlama açısından hızlı moda tüketicilerinin mağaza atmosferine etkilerinin incelenmesi. Arkadaşlar bu konu 2015 yılında bir doktora teziydi. Demografik faktörler ışığında bir inceleme gerçekleştirmiş. Ben bunu o yüzden not aldım. Özellikle şöyle söyleyeyim, biliyorsunuz hızlı moda diye bir kavram var artık. Hızlı moda tüketici kavramı var. Ve burada bir postmodern pazarlama açısından hızlı moda tüketici kavramını incelemiş ve bunun mağaza atmosferine etkileri, yani diğer bir değişkeniniz de mağaza atmosferi. Bunu demografik faktörler ışığında incelemiş. Çok güzel bir analiz yapmış. Lütfen bu teze bakın. 2015 yılında YÖK yani Ulusal Tez Merkezi'nden girerseniz başlığı yazdığınız an itibariyle bu tez çıkacaktır. Ürünlerin pazarlama stratejilerinde tüketici tercihlerinin rolü. Arkadaşlar biliyorsunuz bir sürü pazarlama stratejisi var. Burada ilk yapmanız gereken bütün pazarlama stratejilerini alt başlıklar halinde incelemek, daha sonra tüketici tercihlerini incelemek ve bunun rolünü bir analiz kapsamında okuyuculara sunmak olur. Güzel bir konu. Sosyal medyada yer alan güncel pazarlama yaklaşımlarının tüketicilerin satın alma davranışlarına veya satın alma niyetlerine etkisi. Arkadaşlar burada da satın alma niyetiyle satın alma davranışı arasında ufak ince bir çizgi var, farklı kavramlar. Böyle bir konuda ele alabilirsiniz. Bu da çok güzel. Sanal gerçeklik deneyimsel pazarlamanın Satın alma niyetinin etkisi. Bakın görüldüğü üzere satın alma niyeti veya satın alma davranışı anahtar kelimeniz ve sıklıkla kullanılır işletme bilim dalında. Burada sanal gerçeklik, deneyimsel pazarlama son 5 yılda sıklıkla tercih edilen bir pazarlama modeli. Bunu da ele alabilirsiniz. Bu da güzel bir konu. Sürdürülebilir ve yeşil pazarlama arasındaki ilişki demişiz. Yani burada da şöyle arkadaşlar, sürdürülebilirlik kavramı biliyorsunuz neredeyse sosyal bilimlerin ana bel kemiğinden birisi oldu özellikle son 10 yılda ve yeşil pazarlama da sıklıkla gündemde olan bir konu. Bunun arasındaki ilişki dedim ben ama biraz daha spesifik, karmaşık bir hale getirebilirsiniz bu konuyu. Bir modelleme yaratabilirsiniz. Özellikle doktora tezleri için söylüyorum. Çok şık, çok güzel bir sunum özür diliyorum, tez konusu olabilir. Çok da güzel bir sunum konusu olur. Onu da belirtmekte fayda var. Uluslararası pazarlama stratejilerinin müşteri sadakatine etkisi. Şimdi burada müşteri sadakati demişiz. Müşteri bağlılığı olabilir. Bu kelimeleri değiştirebilirsiniz. Uluslararası pazarlama da biliyorsunuz artık özellikle mesela ben eğer bu konuyu tercih etmiş olsaydım çok uluslu şirketlerin uluslararası pazarlama stratejilerini ele alırdım. Hatta bir tane çok uluslu şirket üzerinde çalışırdım. Ve bu çok uluslu şirket de dediğim gibi Avrupa'da olabilir, Amerika'daki bir çok uluslu şirket olabilir. Müşteri sadakatine etkisi, yani verileri toplamanız biraz zaman alacak ama çok güzel bir tez konusu olarak karşımıza çıkar. Sayfalarca da yazabilirsiniz. Özellikle de nicel analiz türünü tercih ederdim ve 500'ün üzerinde de anket toplardım ki daha kapsamlı, daha karmaşık ve inovatif bir çalışma olsun. Son konumuz arkadaşlar, gerilla pazarlama teknikleri ve etik değerler. Burada değerli arkadaşlar bu bir doktora konusu bakın. Gerilla pazarlama zaten çok karmaşık bir konu. Tüm teknikleri anlatacaksınız örneklerle ve etik değerler, etik bağlamda inceleyeceksiniz. Pek tabii ki bunun nitel araştırma olması beklenir. Daha evvel zaten bu konu üzerinde bir araştırma gördüm, rastladım Ulusal Tez Merkezi'nden. Birazcık konuyu değiştirip siz de yani gerilla pazarlamayı özellikle değiştirmemenizi tavsiye ederim. Çünkü gerilla pazarlama ve etik değerler birbiriyle çok fazla ilişkili. Yani çok fazla etik değer ihlaline yol açabilen bir pazarlama tekniği olduğu için özellikle gerilla pazarlamayı ele almanızı tavsiye ederim. Nitel araştırma çok şık durmuş bu tezde. Ben bu tezi inceledim. Nicel araştırma da yapabilirsiniz daha rahat olması açısından. Ama etik değer, yani etik kavramı girdiği için değerli arkadaşlar birazcık sosyolojiye girecek, biraz insani bilimlere gireceği için nitel araştırma yapmanızı tavsiye ediyorum. Değerli arkadaşlar çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Umuyorum ki burada lisansüstü yani master ve doktora tez konuları, eğer bitirme tezi hazırlıyorsanız veya tezsiz yüksek lisans hazırlıyorsanız da emin olun size de uygun konular var. Özellikle doktora ağırlıklı olarak çalışmak istedim ben.
Hepinize iyi bir pazar geçirmenizi diliyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Varsa aklınıza yer alan sorular bu konuyla ilişkili olarak bana hem Instagram üzerinden hem de videonun altından yorum olarak hem de mail adresime özel durumunuzu mail atabilirsiniz. Danışmanlık talep edebilirsiniz. Yani herhangi bir konuda sorunuz olabilir. Özellikle SPSS ile ilgili sorular geliyor. Bir sonraki konumu da özellikle işletme bölümü üzerine konumlandırıp SPSS analizleri nasıl yapmanız gerektiği konusunda sizlere bilgi vereceğim. Hepinize teşekkür ediyorum tekrardan. İyi pazarlar. Akademik çalışmalarınızda başarılar diliyorum.